Acaba doktor mu olsam, avukat mı olsam, eczacı mı olsam, olsam da olsam diye hayaller kurduğumuz birçok meslek var. Peki bunları nasıl biliyoruz da ona göre adımlar atıyoruz? İşte asıl soru burada başlıyor. Biz de işin uzmanına Toyuzman programında eczacı hanımefendi Şehnaz Efeoğlu'nu konuk ediyoruz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Merhaba. Şimdi hocam böyle bir giriş mecbur yapacağım. Genç kardeşlerimiz sizi dinliyor.
Evet.
Ben de onların sözcüsü gibiyim. Onlar birkaç sorular atmışlar böyle.
Evet.
Ama öncelikle sizi tanıyalım istiyoruz hocam.
Tabii buyurun.
Şeref verdiniz. Çok memnun ettiniz bizi.
Teşekkür ederim. bin dokuz yüz seksen sekizden beri Çapa'da eczacı, eczane eczacılığı yapmaktayım. Marmara Üniversitesi mezunuyum. Daha sonra işletme iktisadıyla bir işletme programına katıldım. Bir ihtisas programını yaptım ve beş sene sanayide, ilaç sanayide çalıştım. Ama sonuçta eczane eczacılığı böyle o zamanlar daha da çok ön planda, işte insan ya da sonunda kendi işini yapmak istiyor. Ve böylece eczane eczacılığına başladım.
Severek istemişsiniz. Onu anladık hocam.
Severek, işi, mesleğimi seviyorum, işimi seviyorum ve yardımlaşmayı, paylaşmayı, işte insanlara şifa vermeyi, bir çözümün bir parçası olmayı seviyorum.
Çok güzel hocam. Çok güzel de örnek oluyorsunuz. Bu çünkü çok önemli. Hem sevdiği işi yapmak hem de insanlara örnek olmak.
Evet, evet, çok önemli. Evet, evet.
İkisinin birleştiğini...
Yani aslında mesleğin e, tıp olması, işte sosyal olması ya da işte finans olması ya da her neyse olması önemli değil.
Hı hı.
Önemli olan çocuğun, gencin e, o işi sevmesi. Sevince zaten başarısı da geliyor arkasından, e, daha çok üzerine eğiliyor, daha çok kendini geliştiriyor.
Evet. Peki hocam severken acaba bir hani sevmenin kantarı fedakarlıktır derler eskiler.
Tabii, doğru, doğru.
Ee, o fedakarlıkta işte bir beş yıl altı yıl rakamlar duyuyoruz bu liseden sonra, bir de öncesini zaten söylemiyoruz.
Evet, evet.
Orada birazcık böyle bir herhalde dökülmeler, elenmeler mi başlıyor diyeyim. Yani uzun da bir eğitim söz konusu. Ciddi bir eğitim söz konusu.
Yani beş yıl tabii ama bir lisansüstü yaparsanız bir yıl, iki yıl daha ilave edin. Yani branşlaşma gerekiyor.
Sonu yok, evet.
Şimdi e, üniversite seçerken aslında biraz e, yolumuzu seçerken e, evet temel e, klasik meslekler vardır. İşte tıp gibi, sağlıkçı olmak gibi, işte bir hukuk avukat gibi ama e, bir de e, şeyi görmek gerek. Bence çocukların şu anda mesela bizde ben mezun olduğumda yirmi tane vardı. Özeller vardı, özel üniversiteler vardı.
Vay be.
O dönemde yeniydi. Ee, Şimdi elli üç adet var. Yani eczacılık fakültesi.
Evet.
Bunu aç ve ama talep var mı? Talep de bu kadar fazla değil. Çünkü artık bir de kısıtlama geldi bizde. Hani hemen sorunların içine girmiş oldum ama e, eczacılar şu anda istediği yerde son işte iki bin on üç on altıdan beri mezun olanlar artık istedikleri yerde eczane açamıyorlar.
Nedir hocam? Lütfen, lütfen. Yok, çok güzel.
Yani bir kısıtlama var. İşte o ilçenin mesela Fatih ilçesinin e, nüfusa göre bir oranı var.
O orana göre eğer nüfusu yoğunsa, eczane sayısı nüfusa oranla işte o, o bir E Y S sistemi var.
Yeterli mi?
O sisteme kaydoluyorlar. Eğer o sistemde e, görülebilirse Fatih ilçesinde eczane açabiliyor.
Yoksa sıra mı bekliyor hocam?
Yoksa evet E Y S sistemine girip sıra bekliyor. Ya da farklı bir ilçeye gidiyor. Mesela Esenler, Esenyurt, orada doğumun ve nüfusun çok olduğu bir bölge. Orada daha çok eczane açma fırsatı bulabiliyor çocuklar.
O da fedakarlık artık.
Evet, bu da bir fedakarlık. Ya da işte var olan bir eczaneden devir alıyor. Biz ticarethane değiliz. Biz ilim dağıtan bir yerin bir e, şubesiyiz.
Kesinlikle.
Yani insanlara şifa veren bir e, şubeyiz. Yani ticarethane olarak düşündüğümüzde evet, bazı yürütmek zorundayız. Kiramızı ödemek zorundayız, personelimizi ödemek zorundayız, e, depoya olan borcumuzu ödemek zorundayız. E, devletten sattığımız ilacın parasını almak zorundayız ama önceliğimiz o değil. Yani eczanemize giren bir kişiyi hani ben bunun parasını alacağım diye bakmayız bizler. İşte bir ağrısı var, bir sızısı var ya da işte bir yaşam kalitesini güçlendirmek istiyor.
Hı hı.
Ona bir şifa vermek için bakarız. Yani reçetesini tamamlarız ve de ona işte reçetesinin ilacı gerek olduğu için derdinin bir çaresini vermiş oluyoruz.
Biz de öyle biliyoruz, biz de öyle inanıyoruz ama genç kardeşlerimiz şimdi belli bir profiller.
Evet.
Şimdi mesela hocam direkt ortadan söyleyelim.
Evet, evet.
Giriyorsunuz kozmetik dolu mesela. Şimdi ticarethane değil tamam diyorlar ama özellikle genç kardeşlerimiz.
Evet. Ama o da işte yaşam kalitesini arttırmak için.
<laughs> Çok güzel, çok güzel.
<laughs> Evet, yani siz daha hoş görünüyorsunuz, hani daha işte bakımlı görünüyorsunuz.
Evet.
Hani o da bir işin gerçeği. Hani o cildinize bakmazsanız, işte cildinizi temizlemezseniz, yıkamazsanız ki genç kardeşlerimin o ergenlik sivilceleri muhakkak vardır.
Evet, evet.
O cildi temizlemezseniz e, akneleriniz olur. Onun için yıkamak, temizlemek gerek yani. Bu da yaşamımızın bir parçası.
Ticari değil arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Kozmetik eczanede görüyorsunuz. Böyle soru geliyor. Hocama burada ben de utandım şimdi sorarken.
Evet.
Hepsi sağlık için bunların.
Tabii yani akneniz olmasın, cildinizde lekeler olmasın, izler kalmasın. Bütün amacımız o.
Hocam iğne yapmıyorsunuz artık. Bir soru da o gelmiş.
Yani ha, evet, iğneler artık eczanelerde yapılmıyor. Zaten hep yapılmıyordu da ama arada biz çok eskiden işte insanlar ulaşamıyor, hastaneler bu kadar yakın değil. Hani çok fazla sağlık kabinleri yok, aile hekimleri yok.
Evet.
O dönemde tabii eczacıdan rica ediliyordu. Ama bizim bölgede hastane çok olduğu için biz hiçbir zaman yapmadık ve zaten yapamıyoruz. Ama aşı gerektiğinde yapıyoruz. Aşıları yapabiliyoruz.
Hemen buna paralel başka bir yerde de var soru gelmeden. E, iğne böyleyken bir de ilaç yapıyor musunuz diyorlar.
Yani majistral ilaç yapıyorum. Ben bu bölgede yapan eczanelerdenim de.
Her eczacı yapar mı hocam?
Ee, her eczacı yapmıyor maalesef. Bu bölgede de genelde bana yollarlar.
Yapar da yapmaz mı?
Yani şöyle, tabii ki yapabilir.
Yani bunun eğitimini aldı, istese yapar mı?
Her, herkes yapabilir ama bir meslek e, şey becerisi vardır.
Tamam.
Hani o majistral reçeteyi yaparak öğrenirsiniz.
Hmm.
Ya da ona bir şey katarak bir ürün çıkartırsınız.
Kalfa dediniz hocam, biz onu duyardık. Şimdi hiç duymuyorum ama çalışanı diye yardımcı deniliyor belki.
Eczane çalışanı denir ona. Evet, <laughs> evet, evet, yardımcı eczacı. Ben de onu çok yaşadım. İşte benim zamanımda da özel üniversitelerden bir sınıfta beş yüzer bin kişi okuyarak mezun olan eczacılar vardı. Ve onun için yer bulmakta ben de çok zorlandım. Çünkü okula gitmeden mezun olmuşlardı insanlar ve öylece işte parayla okuduktan sonra da çok eczanelerinde bulunmadı insanlar.
Vay be.
Yani işte kalfalara ya eşlerine, kardeşlerine böyle görevi devrederek eczacı çok eczanesinde, evet, tabii ki emekleri var.
Hı hı. Tabii kalfaları küçümsemedik burada. Yani onlarda bir yılların tecrübesi var.
Tabii ki eczane yardım, yani işte eczacıdan daha iyi de olabilir hepsi.
Evet.
Yani zamanları çünkü daha çok yaşadıkları, reçeteyi de okurlar çoğu.
Sadece reçeteyi belki okuyamaz.
Yani alışkanlıklarına bağlıdır.
Vay be.
Zaten artık e, kalfalık sistemi, yani eczane yardımcısı çalışanı sistemi de onlar da üniversite, iki yıllık üniversite okuyorlar.
Çok güzel.
Ee, ve öylece daha bir eczane teknisyeni olarak isimlendiriyorlar.
Çok güzel. Çok güzel. Bunu bilmiyordum hocam. Çok güzel.
Ee, ve bence bizim mesela bizim sektörde en çok ihtiyacımız eczane teknisyenidir. Yani iki yıllık bir okul, onu iki yıl daha da belki devam edip geçme şansı var mı bilmiyorum ama genelde şeylerden meslek okullarına daha çok kadro veriyorlar şey için, meslek bu iki yıllık teknisyen sağlıkta okuyanlara veriyorlar ama bence bu teknisyenlik bizim ülkemizde en eksik olan bölüm iki yılda işte bir teknisyen, bir çalışan olmak.
Hı hı. Kal. Hı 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 hı.
Yani üniversiteyi dört sene okuyup ya da beş sene okumaktan bence daha öncelikli.
Evet, evet.
Eğer ki tabii ki ihtiyacımız varsa, hani uzun sürede okuyamıyorsak iki yıllıkları seçmemizde fayda var.
Hı hı. Çok güzel. O zaman eğitime birazcık daha devam edeyim. Birkaç soru da vardı hocam. Gençlerin merak ettiği yine.
Tabii.
Şimdi tıp fakültesi diyoruz. Bir ağırlığı kendi içinde, tırnak içinde bunları söylüyorum tabii. Eczacılık bu tıp fakültesinin bir dalı mı? Hani e, tıp olmadı da eczacılığa mı gidiliyor? Yoksa eczacılığı biz hani yurt dışındaki farkı daha öne çıkıyor aslında. Farmakoloji denildiği zaman daha saygınlık belki şeyi var.
Evet, evet, evet.
Buradaki biraz karşılaştırırsak kardeşlerimizin de anlaması adına.
Şöyle, tabii. Bu sağlık sektörüyüz sonunda. Bir sağlık bileşenin bir parçasıyız bizler de.
Evet.
Zaten ilk senemiz diş hekimi, eczacılar, tıp, fizik, kimya, F K B denilen fizik, kimya, biyoloji okurlar. Yani ilk bir yılımız aynıdır.
Evet.
Ama daha sonra tabii ki tıp kadavraya döner, işte daha bir polikliniklere döner, daha bir reçeteye gider.
Hı hı.
Ama biz de ilaca döneriz. Yani ilaç işte etken maddelerinden başlarız.
Evet.
İşte anatomiyi okuruz ama biz yarım dönem okuruz. E, fizyoloji okuruz, biyokimyayı okuruz ama yarım dönemler okuruz. Hani tıp çalışanı tabii ki bir yıl, iki yıl okur.
Hı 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 hı.
Sonuçta sağlık sektörünün bir parçasıyız. Ama bunun için hani o olmadı o diye bir şey olabilir mi? Gerçi puanları yakındır birbirine ama e, tamamıyla farklı.
Asla değil tabii ki. Hı hı.
Yani Doktorun belki yardımcısıdır eczacı. Yani iletişim bu zamana kadar çok olmamıştı ama bizim bu bölgede var.
Kesinlikle. Tedavi edemez ki hocam siz olmadan.
Evet, yani farmakolojimiz bizim daha iyidir. Yani açıp sorarlar bize hala, Çapa Tıp'tan da sorarlar, farklı eczane, hastanelerden de sorarlar. Önemli olan hani onların sorulan e, aşamaya gelebilmek diye düşünüyorum ben.
Ne güzel.
Yani bilgisi iyi olduğunda bence eczacı da doktor kadar, tabii ki doktorculuk oynamayacak ama mesleğini iyi şey yapabilir.
Kesinlikle. Birazcık da ona hakim olması, sevmesiyle de herhalde buyurduğunuz gibi.
Evet, evet. Yani severek olacaktır. İşte önünüze gelen, ben mesela şu anda her zaman bir farklılıklar yapmaya çalışırız işte. Ama önünüze gelen bir reçeteyi yapma, bir majistral ya da bir aromaterapi reçetesi, ben bunu yapamam diye gönderdiğinizde bir şey olmuyor. Ama dur bakayım bu neymiş, bunu araştıralım, işte bunun içini nereden buluruz, onu nereden alırız diye araştırdığınızda hem siz gelişiyorsunuz. Yani yaşamak için öğreniyorsunuz.
Ne kadar önemli.
Son söyleyen, evet, belki biz tezgah arkasında muhakkak işte o bilgisayar sistemine girmesek de olabilir. Bizim işte reçeteyi o raftan onu alıp onu vermesek de olabilir ama o reçeteye bakıp bu hastanın neye ihtiyacı var diye son teslim eden biz olmalıyız.
Evet, işte onu zaten gönderemiyor.
Yani o çok önemli. Evet, onu biz arkada da olsak, önde de olsak muhakkak duyarız zaten reçetede elemanımız ne konuşuyor, teknisyenimiz neyi paylaşıyor diye.
Evet, evet, evet.
Yani eğer bir yanlış olduğunda muhakkak müdahale ederiz.
Bir soru daha vardı hocam hazır buradayken. Eczanede durmak zorunda mı eczacımız?
Tabii ki. Sabah dokuz, evet. Yani bazen bizim zamanımızda <laughs> bizim zamanımızda hep onu söylerlerdi.
Cuma'dayım geliyorum yazıyorlar ya hocam.
Annem de beni öyle yönlendirmişti. Ee, hanım mesleği değil aslında. Çünkü mesaisi çok uzun bir meslek.
O öyle soru da var. Evet.
Yani sabah dokuz, akşam yedi.
Nöbette hocam
Nöbetleriniz var. Yani bu bir hanım mesleği. Sonra annem itiraz, itiraf etmişti zaten. Ben yanılmışım. Bu kızım oturur böyle hani şey yapar, eczanesinde oturur da işte keyifli oturur çalışır diye düşünüyordum ben.
temiz meslek. <laughs> Beyaz beyaz.
<laughs> Ama hiç öyle değil. Yani mesai uzun bir meslek. Hani
Gerçekten büyük fedakarlığınızı bu insanlık adına sergiliyorsunuz hocam.
evet, evet. Ve de nöbetlerimiz de var. Tutmak zorundayız.
Güvenlik şeyi var, bir sürü.
Evet, güvenlik sorunu var.
Hele şimdi pandemi.
İşte şu anda pandemideyiz. Yani işte arkadayız ama ne kadar uzak durun desek de insanlar yine illaki size uzatıp o reçeteleri haklılar.
Evet.
Ama işte kendinizi onu da korumak zorundasınız. Kendinizi de korumak zorundasınız. Zor bir süreç yaşıyoruz şu anda.
Şunu da söyleyelim hocam, hani bir iğne tansiyon arkadaşlar sormuşlar buraya, işte iğne yapmaz, tansiyon ölçerse keyfine göre bilmem ne. O onları geçtiğimizi düşünüyorum. Sormadı demesinler.
Yani tansiyon ölçeriz biz. Bizde burada kimse ölçmez. Hastanelerin ortasında çok olduğumuz için ölçmeyebiliriz. Biz genelde ölçeriz ama yalan söylemeyeyim, bu Covid süresinde temas olmadığı için.
Aa, bu çok önemli. Bölgeye göre de aslında görevler şekilleniyor.
Evet. Tabii bölgeye göre de tabii yani her şey hastane.
Şu her yer hastane, her gelmişsin.
Ben burada bana gelip de tansiyonum var, ay bayıldırsa bir hanım, yani bir şey yapamam.
Evet.
Yani eczacının öyle bir hakkı yok.
Hemen karşısı hastane.
Ee, ama burada bakın tansiyonunuzu, ama bizde mesela Çok hiç kimse, insanlar bir de semtlerinden alışık. Semt eczaneleri hani her gün aynı hastaları gelir.
Evet.
O çevrede oturan insanlar geldiği için eczanelerle daha bir dert yeri, işte paylaşma yeridir.
Evet. Veresiye ilaç alan var mı öyle müşterinize?
Tabii ki var. Tabii ki var. <laughs>
Çok güzel. Hocam tavsiye edeceğiniz bölümler e, sormuşlar e, Eczacılık Fakültesi ile alakalı.
Şimdi eczacılık fakültesi bir tek eczane eczacılığı olarak düşünmememiz gerekiyor.
Tamam.
Yani bu konuda işte branşlı bizim artık dört dalda lisansüstü yapabiliyoruz. İşte hastane eczacılığı ayrı bir bölüm, e, kanser eczacısı olmak ayrı bir bölüm. Yani buralarda da branşlaşabiliriz.
Aa.
Ama bence benim de gayem, ben de dört yıl çalıştım sanayide. Öncelikle sanayide kendimize yer açmalıyız. Yani sanayide bizim yapacağımız işleri maalesef ki kimyacılar yapıyor. Maalesef ki tek e, farklı kimyadan, biyolojiden mezun olan çocuklar yapıyor.
Aa. Hı hı. Şimdi aşı çalışması var gündemde mesela.
Evet, evet.
Bunları kimyagerler mi hocam?
Yani eczacıların işte bir bir hocamız var burada Çapa'da. Hani o onun farmakolog olarak yaptığını biliyorum ama yani çok az.
Aa. Ne kadar az.
Yani sektörde eczane, o da neden ama bizlerden de kaynaklanıyor. Hani iki üç sene bir sene çalışmışlar, sonra eczane açmaya dönmüşler. Ama şimdi öyle bir şansımız yok.
Anladım.
Yani eczacılık mesleği, yani siz sadece e, şeyde eczane eczacısı olarak eczacı olmazsınız. Üniversitede de kalabilirsiniz. Ee, sanayide ki büyük bir yer var sanayide.
Tabii.
Hani orada çalışabiliriz muhakkak ve orada olmalıyız muhakkak.
Bu sanayi derken hocam ilaç sanayinde mümessil lafını bir sormuşlar.
İlaç sanayide, ilaç sanayide mümessil değil, mümessil eczacı olmak zorunda değil.
İşte bağdaştırmaya çalış. Evet.
Yani ama bir şey, product manager derlerdi eskiden, ürün sorumlusu.
Ürün sorumlusu.
Hani onun da işte belirli bir, orada da biraz zor tabii, pazarlamadır oraya, pazarlamaya girer.
Başka bir kabiliyet.
Ee, pazarlamada da işte bir yıl maalesef eczacıları bazen öyle çalıştırırlar. İşte iletişimleri olsun, ürünleri bilsinler diye ama yani bunlar da zaman içinde değişecektir ya da işte hayatınızın bir yılı bir hastalara, doktorlarla muhatap olabilirsiniz ama ilaç sanayide sadece pazarlamada değil, üretimde de çalışabilirsiniz.
Tanısınlar piyasayı.
Yani o pazarlama bölümünde çalışanlar mümessil olabiliyor. Ama üretimde, laboratuvarda, Ar Ge'de, işte kalite kontrol laboratuvarlarında da çalışılabilir.
Tamam. Peki hocam bu e, eczane isimlerini sormuşlar hocam. Pelin Eczanesi, işte Selin Eczanesi.
Yani genelde isimlerini koyar eczacılar, soyadlarını koyar, e, evladının adını koyar, annesinin adını koyar.
<laughs> Yani sormuşlar işte <laughs> arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Yani güzel espri olsun diye herhalde.
Yani evet, sevdikleri e, isimleri koyarlar.
Ya şirin böyle hani sağlık açısından Yaşar Eczanesi.
Evet, evet.
Bizim eski eczane isimleri de öyleydi hocam. Hani Çınar Eczanesi.
Yani işte evet, evet.
Yani sana merkez eczanesi fikstir.
Merkez eczane mesela, her Doğu eczanesi her semtte olması gerek.
<laughs> Hayat Eczanesi.
Hayat eczanesi, Şifa eczanesi, bunlar her semtte vardır.
Peki bu eczacıların evleri eşantiyonla mı dolu? Ee, kalem, post-it, balon yazmışlar hocam.
Değil. <laughs> Artık son on senedir zaten eşantiyonlar yasak olduğu için hiçbir şey getirmiyor.
Öyle mi?
Zaten mümessiller de yok.
Heh. Heh.
Yani hiç öyle evimiz eşantiyonla dolu değil. Çünkü devlet bunu yasakladı zaten.
Yasakladı. Reçete yazı okuma demişler. Bunu eğitimde mi görüyorlar?
Evet, yazı yok. O bir deneyim maalesef. Ee, işte bizde de bazen öyle yazılar gelir ki beş göz beraber bakarız. Ee, işte neyi çözmeye çalışırız. Ee, zaman içinde bunu çözebiliyorsunuz. Yazısını çözebiliyorsunuz eğer yakın bir doktorsa, o öyleyse. Ya da şeydir, onun hilesi de endikasyondan gideriz. Ee, işte hastanın teşhisine. Hastanın teşhisi işte bir e, ateşi varsa şeyse o muhakkak gerajindir ya da paroldür. Ama onu bir de hastaya sorarız tekrar. Bir de hastadan neyiniz var, işte ne ilacınız yazdığını söyledi mi diye.
Bir de bilgisayar sistemde de artık
Bir de artık öyle de yapıyoruz tabii. Kişi bilgisinden daha önce kullandıkları ilaçlara da bakıyoruz. Ama akut bir safhaysa da yine ya da en kötü ihtimal ki en doğrusu o, doktora açıp soruyoruz. Yani emin olmadığımız hiçbir reçeteyi vermeyiz.
yurt dışını sormuşlar. Atlamış olmayayım hocam onu da. Ee, yurt dışında okunmalı mı? Bir farkı olur mu? Artısı eksisi.
Yani e, yurt dışında tabii ki okunabilir.
Bu bölüm ya da yüksek için.
E, yüksek lisans için de gidebilir. Yurt dışında da okuyup Türkiye'ye dönülebilir. E, şu anda zaten son bugünlerde yeni bir kanun çıkmış. Ben de yeni öğrendim. E, mesela Slovenya'da okuyan bir şey beyin göçü diye devlet tekrar gelip burada Gazi Üniversitesi'ne, Slovenya'da tıpa başlayan bir çocuk Gazi Üniversitesi'ne Ankara'da başlamış. Yani
Çok güzel. Hocam olabilir dediniz. Ee, birçok şey olabilir ama en güzeli sevdiği iş olsun diyelim hocam. Biz çok teşekkür ediyoruz.
evet, ben teşekkür ederim.
Sadece sizden e, söylemek istediğiniz genç kardeşlerimiz burada. Bir büyükleri de olarak böyle.
Yani öncelikle yolunuz açık olsun derim. İstediğiniz şeyler olsun, istediğiniz meslekleri e, girin. İstediğiniz olmuyorsa da bulduğunuzu seveceksiniz der bir arkadaşım. Girdiğiniz mesleği de lütfen sevin ve onun için en iyisini yapmaya çalışın derim.
Çok güzel.
Yolunuz açık olsun.
Çok teşekkür ederiz hocam.
Rica ederim.
Toyuzman'da değerli eczacı Şehnaz Efeoğlu'nu konuk ettik. Görüşmek üzere.